Ya bayağı bir yoruldum. Bir ev bulmam lazım. Hey domuzcuk, bana bir ev göster artık. Allah, bayağı bir yoruldum ya. Oo, sokakta kaldım. Köyden de kovuldum. Kayboldum. Ne haber koyuncuk? Aha. Hey. Burada bir tane ev var. Bu evde neyin nesi böyle? Allah Allah, açalım bakalım. Aha. Böyle garip küçük bir ev. Şekilde ev var ya. Kimse yok ha burada. Neyse. Yok, kimse yoksa ben burada yaşayabilirim. Ay bomboş bir ev. Güzel valla. Aa, burada bir sandık var, boş. Tamamdır. Benim evim burası, artık beğendim evimi. Neyse, evimi birazcık gezeyim o zaman. Dışarılarda bir şey var mı acaba? Çiftlik herhangi bir şey var mı burada? Oo, güzel. Aha. Hey. Burada niye o kadar yatak var? Allah Allah. Bir, iki, üç, dört tane yatak var. Hey. Bu da ne böyle? Şurayım bakayım. Oha. Burada gizli bir şey var. Şuraya koyayım. Şöyle hop, tamamdır. Şuna bakın arkadaşlar, bu ne böyle, çok gizemli bir şey var burada. Ne dersiniz, aşağı inmeliyim. Bence inmem lazım buradan. O zaman hadi bakayım, like atıp ben de buradan aşağı ineyim. Allah, düştü. Belki like atmışsınız. Bu da ne böyle? Allah Allah, bu ne? Bak ve kapı. Oo, anlamadım, çok enteresan. Burada gizli bir yer var demek ki, yapılmış buraya. Vay canına. Bu ne? Oo, büyü masası olduğu yer burası. Hop, şöyle kendimizi birazcık basalım. Hop, kılıcımızı basalım o zaman. Hadi bakalım ne basalım? Geri tepme kırılmazlık keskinlik basmak istiyorum ama on altı seviye var, çıkar mı? Yok. O zaman mecbur bunu kullanacağım. Hop, şöyle tamam oldu. Güzel. Hmm, başka buralarda ne var? Oo! Ben aşağı bir gidip bakalım. Almam lazım. Vay canına, bu da ne böyle? Burada bir şey var. Aa, altın parçası. Boş, boş. Sadece bir tane altın parçası alabilirim diye kadar. Boş. Aha, ve bir biraz daha altın parçası. Allah Allah, birileri altıncıymış burada demek ki. Başka bakalım, boş. Aha, altından bir çapa. Boş. Bir dakika, orada ne var? Aa, redstone varmış. Boş. Oo, netherite var burada. Güzel. Boş.
boş, boş. Aha! O bildiğin yapılmış külçe netherite var. Güzel. Hadi bakalım başka ne var? Boş, başka da bir şey yok galiba. Neyse, aynen öyle, başka da bir şey yok. Aa, bir altın parçası daha güzel. Tamamdır. Buralarda da var, yukarıda başka şeyler de var sanki buranın. Bak şunlara da. Burada böyle garip şeyler, fırınların var mı acaba? Şöyle bakalım. Aa, zannetmiyorum bir şey olacağını. Rastgele bakalım. Aynen boş. Bu altınları almak istiyorum ama hiç kazmam yok. Kazmam olsa şu altınları bir alabilsem. Vay canına. Bir portal var Nether'a geçen. Hey! Ne güzel olmuş. Nether'a geçen bir portal. Oo, işte bu. Zırhları almam lazım. Vallahi yok olarak çıkacağım herhalde buradan. Şöyle şuralara bakalım. Bunlar boş. Ha, bir dakika, bunu buraya koyabiliriz. Aynen. Bunu buraya koyarsak. Ha, yok, anlamadım. Neyse. Buralarda ne var? Aa, kılıç kazma var. Kazma bana ver ya. Alamıyorum bunları ya. Of, keşke alabilirim. Aha, hey. Bir şey yaptım ben buna. Aha. Ver bakayım şimdi bunu bana. Hop. Yer patladı galiba. Bir daha patladı. O ne oluyor? Oo, bura bayağı büyük. Tarla var burada. Ne bu? Ha. Ne basıp ne oluyor? Eee? Aa! Su açıyorum, hepsi otomatik toplanıp buraya mı geliyor? Vay canına. Peki bir daha nasıl ek e, ekiliyor bu tarla? Elimle mi ekmem gerekiyor? Bakalım şöyle. Galiba geri kalanı elimle ekmem gerekiyor. Ekmeyeceğim. Uğraşamam bununla. O bayağı iyiymiş. Burada burada bir şey var galiba, var. İstemiyorum. Buraya gideceğim. Hey! Örümcek gel buraya. Aha, bunu kırdım. Şöyle yerine koyayım. Burası yatak odası galiba. Allah, uyuyacağım, yataktan çıkıyor. Şöyle bakalım başka ne var? Orada bir şey var. Oo, sandık var burada. Bir kılıç var. Kılıç benim daha iyi zaten. Zırhlar var. Benim zırhlarım değil. Mob spam mı? Yani. Evet. Buradan yukarı. Hop. Aşağıya. Aa, yukarı gidiyoruz. Moblar spamlansın mı dedi? Ne bu? Go up dedi. What chunks to mobs can. Aa! Bunu demeye çalışıyormuş. Anladım. Oo, anladım. Tamamdır. Burada ne var? Oo, burası maden orayı.
Bir şey var. Bilmiyorum. Bayağı bir maden. Şöyle bir inelim bakalım aşağıya. Creeper'lar var, altınlar var, her şey var burada ama ben buradan kaçacağım. Madenleri sevmiyorum şu an. Şu adamın yanına gitmek istiyorum. Korkuyorum ama olsun diyeceğim galiba. Hey, aa, olta tutan bir adammış. Merhaba. Ee, ben de olta tutup balık tutarım. Burada başka ne var? Aa, ne haber Aksolot? Hadi sana yardım edip bir balık da ben tutayım bari. Hadi buradan bir tane balık tutmadan gitmeyeceğim. Vallahi baksana arkadaşlar, evim yok diye geldim. Ne o, neler var burada? Hadi bakalım bir tane balık gelsin de bari. Ee, şu arkadaşa yardım edeyim. Bir tane de buradan balık balık tutmaz arkadaşım. Bekleme boş yere. O çıkıyormuş. Aa, hey, su şişesi çıktı. Ee, Aksolot özür dilerim, özür dilerim, çıkın. Dostum buradan balık değil de su şişesi çıktı. Demek ki su şişesi çıkıyorsa balık da çıkabilir. Şöyle bir daha bekleyelim birazcık daha. Bayağı güzel ama burası. Çok hoşuma gitti valla. Gizli bir sığınak yatakların arasında. Aha. O, al dostum balığını tuttum. O, şöyle sana vereyim ben bunu. Suda alırsın oradan. Şimdi bari susamıştım. Şimdi burada bakmadığımız yere zombi nasıl çıktı sen oradan? Git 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 içeri git. Tamamdır. Şöyle böyle bakayım. Oo güzel. Hey, bunlar sandığa mı geliyor? He, iyi. Bir şuraya bakmaya korktum. Maden eşyalarım yok, kazma küreğim. Burada gene bir şey spamlandı mı bakayım? Yok. Bu tarafa baktık zaten. Hatta şu tarlayı ekeyim bari ya. Yazık günahtı. Şöyle şuradan patates alayım. Buğday alayım. Tamamdır. Tohum alayım birazcık da. Şöyle o bozduk ama şurayı düzelteyim bari. Şöyle bu tarafa full tohum ekeceğim. Hop şöyle tamam. Bu tarafa patates ekeceğim. Şöyle hop ama yetmeyecek. Ve buralarda sanki bir şey var. Tamamdır. Birazcık daha alacağım şuradan şey patates. Şöyle hop. Ee, turp da ekebilirim ama turpun tohumu bunlar değil galiba değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam pancar tohumu tamamdır. Pancar tohumu alabilir miyim buradan birazcık? Hop da varmış. Şöyle. Uuu, yıldırım düştü, korktum. Bir kere düştü hem de. Hop şöyle bu tarafa pancar ekelim. Tamam. Ee, aa bende bayağı pancar tohumu varmış. Ben buraya da pancar ekeyim. Ben bitti zannettim pancar tohumları. Hop tamam, şunu da ek, bunu da ek, tamamdır. Ee, buraya normal tohum ekeceğim. Hatta full, full normal tohum ekeceğim. Şöyle ekeyim. Tamam, bu tarafa da normal tohum ekeyim. Ve on numara beş yıldız oldu. Tamamdır, mükemmel bir tarla yaptım. Bunlar birkaç güne büyür burada zaten. Başka bakmadığım bir şey yok galiba. Bir yukarı çıkalım. Aynen öyle. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsiniz. Yatak geçidi buldum. Başka abone olmayı, hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.